Selam arkadaşlar. Dijital, kaliteli, güvenilir hizmeti aynı çatı altında buluşturduğumuz NKS Gayrimenkul olarak sizleri muhteşem yeni bir portföye götürüyoruz. Orada görüşelim. Denizli'nin Pamukkale ilçesi Akhan Mahallesi'ndeki yeni portföyümüze geldik. 250 metrekare arsası bulunan 3 katlı komple binamız satılıktır. Binamız 115'er metrekareden 3 tane daireye sahiptir. Tek tapuludur. Bahçemiz mevcuttur. Bahçemizde yetişmiş zeytin ağaçlarımız, meyve veren kayısı ağacımız mevcut. Bir adet de ekmek evimiz mevcut. 3 katlı olan bu binamız 115'er metrekare 3 daireye sahip. Dairelerimiz 2+1 olup çift balkon, geniş bir mutfak, pimapenle kapalı büyük bir balkonumuz, balkonumuzun manzarası, Mutfağımız cam balkonla kapalı güzel bir balkon.